21. yüzyıla girerken Çin adeta dünyanın fabrikası gibi çalışıyordu. Ucuza imal ettiği ürünleri satarak küresel pazarı domine eden bir Çin vardı. Oysa tarih her zaman böyle işlememişti. Bundan tam bir asır öncesine gittiğimiz zaman Çin'de dışarıdan gelen malların çok ucuz olması sebebiyle işsizliğin arttığını görüyoruz. İpek yolunun ilk durağı olan Çin artık konfeksiyon ürünlerinde bile İngiltere ile rekabet edemez hale gelmişti. Bu yüzden artan işsizlik aynı zamanda imparatorluğun sonunu getiren ayaklanmaları da başlatacaktı. 20. yüzyılın başından 1949'a kadar giden yarım asırlık süreçte Çin'de neler oldu ve bunlar neden oldu? Bugün bunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Çin devriminin önemi biraz Maoizmle alakalı. Yani Marksist-Leninist geleneğin Asya tipine göre uygulanmış haliyle alakalı. Çünkü Maoculuk Türkiye'de aslında 60'lara 70'lere damgasını vuran bir hareketti. Sadece Türkiye'de de değil bu arada. Sonradan kapitalistleşmiş ülkelerin çoğunda Maoculuk Ortodoks Marksist-Leninist geleneğin dışında bir örgütlenme imkanı sağlıyor. Sosyalist devrime giden yolda alternatif rota çiziyor Mao.
O alternatif rota nedir?
Köylü devrimi. Normalde bizim komünizm dediğimiz şey önce burjuva bir kapitalist devrim yapacak ve kapitalizm gelecek. Daha sonra ise işçi sınıfı burjuvaya karşı bir proleter devrim yapacak. Sosyalizm gelecek. Komünizme giden bir yol var. Devletin de ortadan kalktığı, proletarya diktatörlüğünden devletsiz ve sınıfsız bir topluma geçilecek. O sınıfsız toplumun adı da komünist toplum aslında. Ama Mao diyor ki Çin feodal bir yapıda hala. Henüz kapitalist bir ekonomik düzen yok. Bir burjuva sınıfı yok. Ve Mao da bu durumda şunu demiyor mesela. Önce bir kapitalist devrimi olsun, sonra bir işçi devrimi olur. Bunu demek yerine diyor ki bu ülkede işçi sınıfı da yok, bu ülkede kapitalist sınıfı da yok, bu ülkede köylüler var. Biz bu devrimi köylülerle yapalım. Ve aslında ülkeyi modernleştirmek için, ülkenin komünizme evrilmesini sağlamak için işçi sınıfının oluşmasını, onları örgütlemeyi beklemek yerine köylüleri örgütleyerek biz bu işi kökten çözebiliriz diyor. Hikaye aslında burada.
Kızıl Devrim'de şunu anlatmıştın. Orada da Batı Avrupa kadar endüstrileşmemiş bir yapı vardı. Vanguard Parti, devrimin öncüleri Kızıl Devrimi gerçekleştirdi. Burada da köyden bahsettin. Bize belki biraz Çin'deki 20. yüzyılın başındaki durumu anlatabilirsin. Karşılaştırabilmemiz için. Nasıl bir Çin var elimizde?
Son iki bölümde önce Rusya, sonra Türkiye, Osmanlı'nın son yıllarını konuşmuştuk. Çin'de de benzer bir hikaye var. Çin tabi Rusya ve Türkiye'den daha farklı olarak aslında Batı emperyalizmine karşı yenilmiş ve toprak da kaybetmiş bir ülke. Afyon Savaşları'nı bilirsin. İki tane savaş oluyor. İlkinde Britanya'ya kaybediyor Çin. Daha sonra Britanya ve Fransa'ya kaybediyor ve bu savaşların sonucunda hem Hong Kong'u kaybediyor hem de limanlarını batılı ülkelere açmış oluyor. Onlardan gelecek mallara bir nevi kapitülasyonlar vermiş oluyor. Bu hikaye işte girişte anlattığım o batıdan gelen ucuz Ürünlere karşı Çin'deki imalatçıların rekabet edememesi, Çin'de işsizliğin artması ama bir yandan da batıdan gelenler sadece tüccarlar değil, batıdan misyonerler de geliyor. Hristiyanlık öğretisini yaymak isteyenler var. Bir yandan da aslında kültürel olarak da kendini empoze eden bir emperyalizm var. Böyle bir senaryo içerisindeyken 20. yüzyılın tam başında 1900 yılında Çin'de yabancı karşıtı bir ayaklanma görüyoruz. Boxer ayaklanması deniyor bu ayaklanmaya. Ölümcül dövüşlerle ilgilenen insanlar bir araya geliyorlar ve bir örgüt kuruyorlar. Örgütün adı biraz garip, böyle Righteous and Harmonious Fist gibi bir şey. Hakkın yumruğu gibi bir isim koyalım biz buna. Ve bu örgüt önce Hristiyan misyonerlere saldırıyorlar. Daha sonra yabancı elçiliklerdeki görevlilere saldırmaya başlıyorlar. Hatta ve hatta yerli Hristiyanlara da saldırıyorlar. Bu esnada da imparatorluk, yani hükümet buna karşı çıkamıyor. Hatta hükümet içerisinde bazı isimler de bu ayaklanmalara katılmış oluyor. Yabancılara karşı tepkilerini göstermek için. Emperyalizme karşı birikmiş bir öfke var ve bu öfke kendisini yabancı diplomatlara karşı saldırılar şeklinde dışa vuruyor. İmparatorluk bu sorunu çözemeyince kim çözüyor bu sorunu? Avrupalı ülkeler ve ABD bir ordu kuruyorlar ve olaya müdahale ediyorlar. Ayaklanmayı dışarıdan gelen askerler bastırmış oluyor. Ayaklanmaların imparatorluk tarafından değil de dışarıdan gelen askerler tarafından bastırılması zaten imparatorluğun ülke üzerindeki kontrolünün ne kadar zayıfladığının göstergesi. Bir yandan da ilk etapta sadece kendini bir öfke olarak dışa vuran hareketlerin zamanla Çin'de bir ulus bilinci oluşmasına, milliyetçiliğin doğmasına sebep olduğunu göreceğiz. Bu milliyetçilik de kendisini var ederken yine batıya öykünerek var eden bir milliyetçilik. Ne oluyor? Burada önemli isimlerden birisi Sun Yat-sen mesela. Çin'deki Cumhuriyet fikrinin kurucularından birisi. Devrimi finanse etmek için Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa ülkelerinde geziyor ve hem oradaki Çinli tüccarlardan hem de oradaki batılı müttefiklerinden de yardım alıyor. Derdi de ne? Çin'de bir cumhuriyet kurmak. Niye? Çünkü Çin, Qing hanedanlığı tarafından yönetiliyor ve bu hanedanlık da aslında Mançu hanedanlığı, yani Çin'deki hakim nüfus olan Han Çinlilerinden değiller. Halk aslında dışarıdan bir hane tarafından yönetildiğini iddia ediyor. Dolayısıyla biz bir cumhuriyete geçelim. Bu aileyi de başımızdan def edelim. Çünkü bu aile bizim çıkarlarımız için çalışmıyor. Gerektiğinde kendisi için uygun gördüğünde dış güçlerle bir oluyor ve bizimle uğraşıyor diyebiliyorlar. O yüzden de aslında biz 1900'deki bu ayaklanmanın sonrasında Sun Yat-sen'in devrimi örgütleyebilmek, devrimi finanse edebilmek için ülke ülke gezdiğini görüyoruz. Bir yandan da Çin'deki bu uluslaşma fikri bir modernleşme fikri. Yani Çin'in geleneksel düşüncelerinden de kopuşu temsil ediyor. Neydi bu geleneksel düşünce Çin'de? Konfüçyüsçülüktü. Tıpkı Türkiye'de İslam bizi geride mi bırakıyor tartışmasının yapılması gibi Çin'de de ya bu gelenek ve Konfüçyüsçülük anlayışı bizi geride bırakıyor Tartışmaları başlıyor. Niye? Çünkü Konfüçyüsçü anlayışa göre hem toplumdaki tabakalı yapı, yani sınıfsal yapı çok katı, hem de değişime karşı direnç aslında temel öğretilerden birisi. En azından modernleşmecilerin argümanları bu yönde. Konfüçyüsçü anlayışın Çin'in modernleşmesi önünde bir engel olduğunu düşünüyorlar. Diyorlar ki bize gelenek değil yenilik lazım. Bize aydınlanma lazım. Bize Rönesans lazım diyorlar. Bu Rönesans'ı da Çin ulusu fikrinin doğuşunda arıyorlar. Burada tabii Sun Yat-sen hem bir entelektüel hem de bir yandan bu devrimi finanse etmeye çalışan bir aktivist. Ama burada bir kırılma noktası var. Hanedanlık nüfusu kontrol edemediğini, ülkeyi kontrol edemediğini göstermişti. Batılı ülkeler gelip o ayaklanmayı, Boxer ayaklanmasını bastırmıştı. Bu ayaklanmayı bastırdıktan sonra Çin'i tazminata mahkum ediyor bu ülkeler. Çin'deki kontrolleri de daha fazla artmış oluyor. Her ne kadar ayaklanma bastırılmış olsa bile halkta batılı güçlere karşı tepkinin artmasına sebep oluyor ve batılı güçlerin yanında artık imparatorluk da hedefte. Batılı güçlerin müttefiki olarak, işbirlikçisi olarak görülen bir hanedanlık var. Ve 1911 yılına geldiğimizde Xinhua ayaklanmaları dediğimiz ayaklanmalarla aslında imparatorluğun sonunun geldiğini görüyoruz. Çünkü 1912 yılının başında imparator olan Piyu tahttan feragat edecek. İmparator diyorum ama aslında çocuk imparator. Tahttan feragat ettiğinde 6 yaşında, tahta geçtiğinde ise 3 yaşındaydı. Ayaklanmalar güçlü bir şekilde devam ederken imparator da bunun sonunun ya ölüm ya da tahtı bırakmak olduğunu görüyor ve tahttan feragat ettiğini açıklıyor. O yüzden de Pekin'de sarayda öldürülmeden yaşamasına müsaade ediliyor Cumhuriyet kurulduktan sonra. Burada peki Cumhuriyeti kim kuruyor? Bir Sun Yat-sen'den bahsetmiştik ama bir başka figür daha var. O da Yuan Shikai. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben böyle Yuan Shikai diye okudum ama belki bambaşka bir şeydir. İmparatorluğun komutanlarından birisiydi. Sun Yat-sen'le işbirliği yaparak aslında devrimin askeri tarafını koordine etmiş oldu. Sun Yat-sen Yuan'la konuşuyor ve devrimi yaptık, ayaklanma sonrasında artık nasıl bir devlet kuracağız sorusunu soruyorlar. Burada şu önemli: Yuan ordunun başındaydı. Dolayısıyla daha güçlü birisi. Sun Yat-sen ise dışarıda diplomatik gücü yüksek olan, finansman bulma konusunda becerikli olan, ülkede de entelektüel etkisi yüksek olan ama siyasi gücü sınırlı olan birisi. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Devletin yeniden imparatorluğa dönüşmemesi, anayasal monarşiye dönüşmemesi, cumhuriyet olarak kalması gibi şartlar koşuyor Sun Yat-sen ve bunlar karşılığında Cumhurbaşkanlığını Yuan'a bırakmış oluyor. Ama Yuan'ın da Cumhurbaşkanlığı o kadar uzun sürmüyor. Bir kere zaten burada şunu görüyoruz. Yuan Japonlarla anlaşmaya daha meyilli ve ülkenin yönetiminde de merkezi hükümeti güçlendirmeye daha meyilli. Çünkü ayaklanmalar sonrası iktidara gelmiş bir isim olarak ülkede kontrolü tekrar sağlayabilmek için merkezi hükümetin güçlenmesi gerektiğine inanıyor. Dolayısıyla o kadar da demokrasi yanlısı değil. Oysa Sun Yat-sen aslında daha birleştirici fikirlere sahipti ve Çin için ortaya koyduğu bir vizyon vardı. O vizyon da üç temel prensibe dayanıyor.
Dayanıyordu. Milliyetçilik, demokrasi ve sosyalizmi harmanlama peşindeydi. Sosyalizm derken orada daha çok refahın adil paylaşımı vurgusu olduğunu görüyoruz. Herkesin ekmeğe erişimi olsun diyen Lenin gibi bir slogan bulmuş oluyor Sun Yat-sen'de.
Çin için daha birleştirici dedin ya. Tam neyi kastediyorsun orada?
Çin için birleştirici diyorum çünkü aslında bundan 10 sene sonra şunu göreceğiz 1920'li yıllara geldiğimizde. Bir tarafta milliyetçiler olacak, bir tarafta komünistler olacak ve zaten diğer prensip olan demokrasi de imparatorluktan halk egemenliğine geçiş simgeliyordu. Modernleşme sürecinde uğrayacağı 3 evreyi de görmüş oluyoruz. İlki zaten imparatorluktan cumhuriyete, yani demokrasiye geçiş aslında. Diğeri milliyetçilik, 1912 ile komünist devrimin gerçekleştiği ana kadar ülkede hakim düşünce milliyetçilik olacak. Üçüncüsü ise sosyalizm. Dolayısıyla Çin Komünist Partisi'nin de kendisinde birleşebileceği bir isimdi Sun Yat-sen entelektüel olarak. Ama bu üç eğilimi anlamamız için bizim 1916 sonrasına gitmemiz gerekiyor. Çünkü 1916'da ne oluyor? Yuan ölüyor. Yuan öldükten sonra merkezileşememiş, henüz gücünü tahkim edememiş bir cumhuriyet var. Yani her ne kadar asker olduğu için daha otoriter eğilimlere sahipti desek de Yuan'ın da argümanları o kadar altı boş argümanlar değildi. Diyordu ki bu yeni cumhuriyetin içerisinde birbirinden kopuk eyaletler var ve bu eyaletlerin her birinde de kendi içerisinde güçlü derebeyler var, savaş ağları var. Bu derebeylere karşı merkezi hükümeti güçlendirmek lazım. Halkı aynı devlete tabi bir ulusa dönüştürebilmek lazım. Yani modernleşmenin o ilk evresini tamamlayabilmek lazım. Uluslaşabilmek lazım. Yuan Shikai'nin yapmaya çalıştığı şey bir anlamda buydu. İşe iyi taraftan bakacaksak. 1916'da Yuan öldükten sonra ülke iç savaş ortamına giriyor. Bir fetret devrine giriyor aslında. Çünkü her bölgedeki derebeyleri birbirleriyle savaşıyor ve hedef Pekin'i elinde bulunduran adam olmak. Çünkü kim Pekin'i elinde tutarsa ülkenin meşru iktidarı o olmuş olur diye bir anlayış var. Tabii sene 1916 dedik. Bu zamanda aynı zamanda neler var Yaşar? Sen de biliyorsun. Birinci Dünya Savaşı var. Savaş bittikten sonra da Çin ve Japonya arasında bir barış anlaşması yapılması için Versay'da toplanıyor devletler. Hem Çin delegasyonu var, hem Japon delegasyonu var, hem de batılı güçler de bu işin arabulucuları olarak oradalar. Çin'deki entelektüeller de Wilson'ın o her ulusun kendi kaderini tayin etme hakkına yaptığı vurguya dayanarak Japonların kontrolündeki Çin topraklarını geri alma gibi bir talepleri vardı. Batılı ülkelerin de kendilerine destek olmasını umuyordular. Ama Versay Anlaşması'nda olay böyle gelişmedi. Japonlar Çin hükümetiyle anlaşmışlardı. Belli bir para karşılığında Shandong eyaletini Japonlar kontrol etmek istiyordu ki bu eyalet önemli bir eyalettir Çin tarihi açısından da ve Çin'in doğusunda bulunur. Dolayısıyla önemli bir ticaret limanı da sayılabilir Japonya ve Çin arasında. Bunu duyan Çinli öğrenciler ve Fransa'daki Çinliler protestolara başladılar. 4 Mayıs olayları denir. 4 Mayıs hareketi. 4 Mayıs 1919'da hem Fransa'da bulunan o Çin delegasyonunun kaldığı otelin etrafı sarıldı, hem de Çin'deki öğrenciler gösteriler yaptılar Versay Anlaşması'na karşı olarak. Ve bu gösteriler sonuçta verdi. Çin delegasyonu Versay Anlaşması'nı imzalamadı. O topraklar Japonlara verilmemiş oldu. En azından öğrencilerin talebi bu şekilde yerine getirildi. Ama Batı'nın ikiyüzlü davrandığını görünce aslında Çinlerin tepkisi yüzlerini Batı'dan çevirmek oluyor. Nereye dönüyorlar? Tam da 1917'de bir devrim gerçekleştirmiş olan Rusya'ya dönüyorlar yüzlerini. Bu iç savaş döneminde merkezi bir otoritenin olmayışı, bir istikrarsız siyasi ortamın oluşu da düşüncelerin daha özgürce ifade edilebilmesini sağlıyor Çin'de. 1920'li yılların o yüzden Çin'de komünizmin yayılmasına elverişli yıllar olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü komünist fikirlerin kendisini tehdit ettiğini düşünebilecek bir rejim yok. Bu yüzden komünistleri cezalandırabilecek bir rejim yok. Nereye kadar? 1927'ye kadar. Çin'de Pekin Üniversitesi, Pekin Üniversitesi'nde bir takım entelektüeller, bir takım akademisyenler var. Çin'in modernleşmesi için sosyalizmi bir model olarak benimsemesi gerektiğini konuşuyorlar. Bir yandan aslında Çin'de bir ulus fikrinin doğması gerektiği tartışılırken, bir milliyetçiliğin doğduğunu görürken, bir yandan da bir alternatif modernleşme anlatısı olarak komünizmin yayıldığını görüyoruz. Ve komünizm kendisine birkaç sahiplenici bulduğu zaman üniversitelerde bu Moskova'nın da ilgisini çekiyor aslında. O dönemde Politbüro'dan 1920-21 yıllarında olması lazım, Çin'e temsilciler gönderiliyor ki bunlardan bir tanesi de Grigori Votinski. Ne yapıyor bu adam Çin'e gittiğinde? Çin'de Komünist Parti'nin örgütlenmesine danışmanlık ediyor. Tıpkı Bolşevik devrimini örgütleyen Bolşevik Partisi gibi Çin Komünist Partisi'nde örgütlenme modeline yardımcı oluyor ama burada şöyle bir fikir ayrılığına düşüyor Çin Komünist Partisi. Bir tarafta Rusya'da gerçekleşen Kızıl Devrim var. Bu Kızıl Devrim profesyonel devrimciler eliyle örgütlenen bir halk var ve sonrasında komünist devrimin geldiğini görürüz ama bunun için öncesinde bir kapitalist devrim olması gerektiği düşüncesi hakim. Moskova kanadında en azından bunlar konuşuluyor. Bolşevikler şu soruya cevap arıyorlar. Çin'de kimlerle işbirliği yapalım ki önce Çin bir burjuva devrimi gerçekleştirsin, daha sonra da o burjuva devrimini gerçekleştiren kapitalist sınıfa karşı bir proleter devrimi örgütleyebilelim. Ve burada ilk etapta diyorlar ki acaba bu derebeyleri birer burjuva adayı olabilirler mi? Sonuçta bunlar güçlü ve zengin insanlar. Belki onlarla işbirliğine girersek Çin'de önce bir burjuva devrimi yapabiliriz ama çok kısa sürede anlıyorlar ki yok, bu adamlar hala feodal zihniyette, bu adamlardan ilerleme falan gelmez. Yönlerini kime çeviriyorlar? KMT'ye, yani milliyetçilere. Milliyetçilerin başında da Chiang Kai-shek diye bir adam var. Çin'in ulus bilincine sahip olarak modernleşmesini savunan birisi. Dolayısıyla bu derebeylere karşı savaşan bir isim. Sun Yat-sen'in ve Yuan'ın devamı gibi düşünebiliriz onu. Ne diyordu bu dönemde Moskova'daki parti liderleri? Biz önce KMT ile işbirliği yapalım, derebeylerine karşı savaşalım. Hatta Çin Komünist Partisi de onlarla işbirliği içinde olsun ve sonra da biz artık oradan bir proleter devrimi yaparız. Ama Mao'nun da içinde bulunduğu bir kesim Çin Komünist Partisi içerisinde şunu savundular. Dediler ki hayır, illaki devrimi işçiler yapmak zorunda değil. Çünkü Çin'de işçi yok. Çin'de burjuva da yok, işçi de yok. Çin'de köylü var. Çünkü Çin hala feodallikten çıkabilmiş bir toplum değil. Hatta Marx'ın da o Asya tipi üretim tarzı dediği model aslında Çin için temel kabul ediliyor. Çünkü Çin'de kral adına toprakların sahibi olan bir derebeyi sınıfı yok. Çin'de toprağın mülkiyeti doğrudan devlete ait. Aslında tıpkı Osmanlı'daki gibi. Böyle bir senaryoda köylüleri doğrudan ayaklandırmak, Avrupa'daki kapitalist toplumların gitmesi gereken yoldan gitmemek Çin için daha doğru bir model olur diyorlar. Mao'nun da ÇKP'nin diğer üyeleri gibi KMT'ye üye olsa bile yani taşraya çekildiğini, taşrada köylüleri örgütleyerek bir takım ayaklanma girişimlerinde bulunduğunu görüyoruz. Ne zamana kadar? 1927'ye kadar. 1927'de ne oluyor? Şimdi komünistler ve milliyetçiler birleşti demiştik ya, buna birinci milli cephe deniyor. Bu birinci milli cephe diğer derebeyleri alt ediyor ve görece Çin'de merkezi bir hükümet konumuna erişiyor. Ama bu konuma eriştikten sonra milliyetçilerin hedefinde komünistler oluyor. Bir iç savaş bitmişken aslında yenisi başlamış oluyor. 1927'de bir başka olay daha oluyor. Mao kendi memleketi olan Hunan'da köylülerle birlikte bir ayaklanma girişiminde bulunuyor. Ayaklanma başarısız oluyor ama yine de Mao hem köylüler arasında popülerliğini artırmış oluyor hem de orduda da sevilen bir figür olmaya, ordudan kendisine adam çalabilmeye başlıyor. Bu aslında Mao'nun ilk devrimci denemeleri olduğu için önemli bir anda sayılabilir. Daha sonra aslında 1930'da ilk Sovyet'i kurduklarında Mao'nun rolü gittikçe artıyor. Jiangxi diye bir eyalette bir komünist düzen kuruyorlar. Paris Komünü gibi düşünebilirsin ama daha büyük bir eyalet. Ve sonrasında hep burada milliyetçilerle savaşacaklar. Çünkü milliyetçiler komünistleri 5 kere kuşatacaklar. O 5 kuşatma girişiminin ilk 4'ü başarısız olacak ve bu ilk 4 kuşatmada da Mao'nun bir askeri stratejist olarak önemli kararlar aldığını göreceğiz. Gerilla savaşını çok iyi beceren bir lider. Saldırı başladığında kendi askerlerini böle böle içeriye doğru çekiyor. O bölünmüş askerlerin peşine giden düşman askerleri de tuzaklarla avlanıyorlar aslında. Her seferinde daha büyük bir orduyla milliyetçiler saldırırken 5. kuşatmada şöyle bir şey oluyor. 750 bin civarı asker olduğu söyleniyor milliyetçilerin ordusunda. Aynı zamanda havadan da desteklenen bir saldırı. Bir de Almanlardan da askeri strateji anlamında destek alıyorlar. Karşılığında da Çin Komünist Partisi içerisinde de hem Komünist Parti'nin stratejistleri var hem de yabancı stratejistler var. Mao'nun sözünü 5.
Kuşatmada dinlemiyorlar. Mao diyor ki yine biz gerilla taktiğinden devam edelim. Diğerleri de diyor ki ya aga 750 bin kişi var burada. Gerilla <laughs> taktiği nereye kadar? Bir de tepeden görüyorlar nereye gittiğimizi. Hiçbir işe yaramaz. Biz bir pozisyon alalım. Bir yere mevzilenelim. Orada o pozisyonu savunalım diyorlar ve kaybediliyor o çatışma. Kaybedildikten sonra da komünistler kuşatılmış oluyor. Orada bir ambargo var. Hani temel ihtiyaçlara erişim kısıtlanmış oluyor ve sonrasında da malum o uzun yürüyüş gerçekleşmiş oluyor ki o uzun yürüyüşe de Mao'nun karşı çıktığını görüyoruz. Mao diyor ki düşman güçlerinin arasından ufak gruplar olarak sızalım. Yine bir gerilla taktiği mantığıyla, ama diğer subaylar diyorlar ki hayır, biz güçlerimizi tek bir noktaya yoğunlaştıralım. O noktadan düşman hatlarını yaralım ve çıkalım. Böylece hani hepimiz daha güçlü bir şekilde daha kolayca çıkmış oluruz diyorlar. Onların dediği yapılıyor ama yine bu uzun yürüyüş esnasında çok fazla zayiat verildiği görülüyor. Mao'nun orada uzun yürüyüşe karşı çıkması da askeri strateji açısından doğru adım olarak görülüyor ki ondan sonraki dönemlerde de hani Çin Komünist Partisi içerisinde ya o uzun yürüyüşe aslında ben de karşıydım, keşke Mao'nun sözünü dinleseydik <laughs> diyenlerin zamanla daha iyi yerlere yükseldiği rivayet edilir. Şimdi bu uzun yürüyüş dediğimiz olay tabii 1934-35 arasında gerçekleşen bir hikaye. Xinjiang'dan daha güvenli olan bir başka eyalete gidiyorlar ama o yol çok uzun sürüyor ve yolda çok büyük kayıplar vermeye devam ediyorlar. Bu olay olurken aslında Çin Japonya ile yine savaşa girmiş durumda. 1931'de Japonlar yine Mançurya'yı işgal etmişlerdi ve Çin'de milliyetçi hükümet bir yandan Japonlarla savaşırken bir yandan komünistlerle mücadele ediyor. Hatta iktidardaki Chiang Kai-shek için komünistler Japonlardan daha büyük tehdit. Diyor ki ya Japonlar dışarıdan gelen bir tehdit. Onlar çözülür, hani bir ciltteki hastalık gibi. Oysa komünizm içimizdeki bir hastalık, kalpteki bir hastalık, daha büyük bir tehdittir diye odağını Japonlardan çok komünistlere çevirmiş durumda ve bu da aslında komünizmin halk arasında daha meşru bir yere evrilmesini sağlıyor. Çünkü öğrenciler Pekin'de yine gösteriler yapıyorlar. Diyorlar ki Çinli Çinli'yi öldürmemeli. Japonlarla savaşmak dururken kendi içimizde savaşmamalıyız. Ki bu durum da aslında 1937 yılına geldiğimizde merkezi hükümetle, yani milliyetçilerle komünistler arasında ikinci milli cephenin kurulmasına yol açacak. Yani 6 yıl boyunca hem Japonlarla savaşırken hem de komünistleri avlayan bir hükümet vardı. Halktan gelen tepkiler, özellikle entelektüellerin oluşturduğu baskı hükümetin o meşru söylemini o kadar daraltmıştı ki hükümet komünistlerle birlikte Japonlara karşı savaşma kararı verdi. Ama burada komünistlerin bu savaşın da bir parçası olmaları halktaki gücünü daha da arttırmış oldu.
1945'e geldiğimizde Çinlilerin de hiçbirinin beklemediği bir şekilde Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları savaşı Japonlar için bitirmiş oldu ve beklenmedik bir anda biten savaş tekrar milliyetçiler ve komünistleri karşı karşıya getirdi. Yani ilk milli cephe derebeylerine karşı, ikinci milli cephe Japonlara karşı iken İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra komünistler ve milliyetçiler iç savaşı devam ettirdiler. Yani neredeyse 50 yıl süren bir iç savaş ortamı vardı Çin'de ve bu iç savaş ortamı 1949 yılına geldiğimizde özellikle Mao'nun askeri becerisi ve Çin Komünist Partisi'nin de halk nezdindeki itibarının her geçen gün daha da artması sayesinde Pekin'in komünistler tarafından ele geçirilmesiyle bitmiş oldu. Tabi bu devrim olduğu esnada milliyetçi hükümet ve taraftarları da Pekin'den kaçtılar. Nereye gittiler? Tayvan'a gittiler. Tayvan'da Çin Cumhuriyeti'ni devam ettirdiler. Fakat Pekin'i ele geçiren komünistlerse Çin'in adını Çin Halk Cumhuriyeti yaptılar. Aslında uzun yıllardır özellikle 1945'ten sonra Birleşmiş Milletler vesaire kurulduğu için BM'de o Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi bugünkü Tayvan'dı. Çünkü Tayvan aslında Çin Cumhuriyeti olarak kabul ediliyordu. Ama zaman içerisinde Çin Halk Cumhuriyeti Çin halkının meşru temsilcisi olduğunu kabul ettirebilmiş oldu. Şey ilginçtir mesela İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerika komünistler ve milliyetçilerin arasını bulmak için çok çaba sarf ediyor. Neredeyse her gün farklı diplomatik temaslar kuruluyor. İşte bir şekilde komünistler ve milliyetçileri bir araya getirtmeye çalışıyorlar ama demiştim ya, uzun yürüyüş ve onun öncesinde 5 kuşatma hikayesi var. Milliyetçiler ve komünistler arasındaki çatışma çok derinleşmiş durumda. Yani birbirini aynı ülkenin paydaşı gibi değil de dış düşmanlardan daha büyük düşman olarak gören iki grup var burada. Birbirleriyle barışmaları mümkün olmadı. 4 yıl süren bir iç savaş İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve 1949'da devrimin gerçekleştiğini gördük. Ekim 1949'da da Mao Zedong Pekin'de Tiananmen Meydanı'nda Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etti. Şimdi 50 yıl süren iç savaşlar, ayaklanmalar, isyanlar sonucunda aslında devrimin bitiş anı Çin Komünist Partisi'nin yeni cumhuriyet kurması ve düzeni yeniden tesis etmesi. Çünkü devrimleri konuşurken hep diyoruz ya, tarihi nereye koymak lazım? Devrimlerin bir başlangıcı oluyor ama bazen bitişinin neresi olduğu belli olmuyor. Ya da bazen bitişinin yeri belli oluyor ama ne zaman başladığı belli olmuyor. O yüzden biz devrimi şöyle bir süreç gibi tanımlayabiliriz. Bir düzen var ve o düzenin sürdürülebilmesi artık mümkün değil. İşte o düzenin yıkılıp yerine yeni bir düzenin gelmesi devrimin tamamlandığını gösteriyor bize. Ve Çin'de komünist rejimin kurulmasından sonra da 3 tane reform var. Bunlardan ilki toprak reformu, ikincisi sanayi reformu diyebileceğimiz o büyük ileri atılım hikayesi. Sonuncusu ise kültürel devrim. Toprak Reformunda ne oluyor? Önce toprak sahipliği bütün halka verilmiş oluyor. Daha sonra da bütün halkın olan o toprakların birleştirilip hep birlikte ekilip biçilmesi kararı veriliyor. Bu aslında Çin halkı için çok yabancı sayılabilecek bir uygulama değil. İlk yıllarında çok ciddi bir tarımsal verimlilik artışı görüyoruz. İki sebeple açıklayabiliriz. Bir, büyük tarlaları hep birlikte işlemeleri. Dolayısıyla iş bölümünün getirdiği bir verimlilik artışı var. Ama bir yandan da şu var. Zaten ülke 50 yıldır iç savaşta, iç savaştan çıkmış bir ülkede ilk etapta bir istikrar dönemi ekonomik büyümeyi getirecektir tabii ki. İkinci mesele şu. Mao tabii ki hatırlanırken en çok neyle hatırlanıyor Yaşar? Hem kültür devrimi ama bir de kıtlıkla hatırlanıyor. Yani Mao'nun ülkeyi endüstrileştirmek için yaptığı, belki Stalin'e öykünerek yaptığı hareketler ülkenin hem tarımsal üretiminin düşmesine yol açıyor hem de sanayileşme de beklenen seviyede gerçekleşmiyor. Dolayısıyla 60'lı yılların başına geldiğimizde Çin komünizmin ilk yıllarındaki başarı hikayesinin çok tersi bir istikamette gidiyor. Tam da bu noktada kültür devrimi hem Mao'nun nasıl hatırlanacağını belirleyen bir hikayeye dönüşüyor hem de komünizmin Çin'de o kadar da fikir olarak, ideoloji olarak tutunamadığını görüyoruz o yıllarda. Şöyle izah edeceğim bunu. Hem Stalin ölmüş. Stalin öldükten sonra Rusya'da ne olmuştu? Bir destalinizasyon dönemi vardı. Yani Stalin'in yapıp ettiklerini kötüleme dönemi. Stalin şöyle kötüydü, böyle kötüydü, komünizme de zarar verdi, Rusya'ya da zarar verdi. Başımıza gelen kötülüklerin bütün sorumluluğu Stalin döneminde olup bitenler. Mao da aslında Çin'de özellikle 50'lerin sonunda 60'ların başında işlerin iyiye gitmediğini gördüğünde başına benzer bir şeyin gelmesinden korktu. Ki korktuğu başına da gelecek. Çin devrimini gerçekleştiren Mao'nun ölümünden sonra aslında Çin'de işler çok çok daha iyi gitti. Yani Mao'nun belki de Çin'e en büyük katkısı ölerek iktidarı devretmesi oldu. Mao'nun ölümünden sonra Deng Xiaoping geliyor iktidara. Adı ve pratikleri komünist olsa da rotasını kapitalist dünyaya çevirmiş bir Çin var. Deng Xiaoping'den bu yana aslında bazen gelgitler yaşasa da Çin'in derdi kapitalist dünyaya entegre olabilmekti. Ama burada değişmeyen bir şey var Mao'dan beri. O da parti kültürü. Çin'de hala tek parti rejimi çok güçlü ve Çin'in zaten tek parti rejiminin bu kadar güçlü olmasının sebebi Mao'nun o kültürel devrimle yaslanabiliyor olmaları. Mao'nun kültürel devrimi olmasaydı belki de Çin'de komünizm bu kadar güçlü bir tutkala dönüşmeyecekti. Yani her ne kadar Mao'nun kendi mirasını korumak için yaptığı bir şey gibi gözükse de Komünist Parti'yi kurtaran bir şey oldu kültür devrimi.
Herhalde Mao uyansa ve şu an baksa Çin'e, Çin ne oldu falan diye düşünüyorum.
Evet. Ya burada şu önemli. Mesela Çin de komünizmden kapitalizme geçiş yaptı. Daha erken uyanmıştı buna. 1970'te başladılar dünyaya entegre olmaya.
Sovyetler sonrası cumhuriyetler de, post-Sovyetik cumhuriyetler de aynı yola girdi. Post-Sovyetik cumhuriyetlerin çoğusu başarısız oldu, Rusya dahil olmak üzere. Yani kapitalizme entegre olma, batıya entegre olma anlamında ve ekonomik refahı arttırabilme anlamında. Çin ise başarılı oldu. Çinliler bunu şeyle açıklıyorlar. Yani biz daha yavaş ama daha emin adımlarla bu entegrasyonu sürdürdük. Yani düşük yoğunluklu bir devrim oldu bizim için. Ama post-Sovyetik ülkelere baktığımızda orada gerçekten adını koyabileceğimiz bir Soğuk Savaş'ın bitişi, Berlin Duvarı'nın yıkılışı, Sovyetler Birliği'nin yıkılışı gibi adını koyabileceğimiz net devrimler olması, hızlı bir geçişin olması o başarı ihtimalini azaltan faktörler diyebiliriz aslında.
Çin dersi almıştım ben yüksek lisansta. Orada bu süreci biraz şöyle işlemiştik. Çin devleti bir yandan çok kompakt, çok sentralize ama bu sentralizasyonu sağlaması için o damarların her yerde çok etkin çalışması lazım. O yüzden devlet gücünün çok aktif olması lazım. Rejim sürekli bu yeni elitleri içine almak zorunda. En başarılı ve en faal, en yetenekli aktörleri. Bir nevi belki o meritokrasinin bir sebebi de bu.
Evet, burjuvaları da içimize alalım, tüccarları da içimize alalım denildiği bir dönemde oldu. Yani dolayısıyla Çin Komünist Partisi siyasi yönetişimi genişletebildiği ölçüde ya da o daralmayı engelleyebildiği ölçüde. Çünkü siyasetin doğasında temerküz vardır, gücün temerküz etmesi vardır. İşte Çin Komünist Partisi bu gücün yoğunlaşmasını, gücün tek bir yerde birikmesini engellemeye yönelik hareketler yaptıkça aslında ayakta kalabileceğinin farkında. Bunu nasıl yapıyor, bunu her zaman becerebiliyor mu? Ayrı bir tartışma konusu ama bunu becerebildikçe ayakta kalabileceğini bilmesi, dediğin gibi sosyal mobilitenin, siyasi mobilitenin artmasının önemli sebeplerinden birisi. Mao 1949'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etti ve ölümüne kadar bir komünist rejim var. Sonrasında yönünü hep kapitalist batıya çevirmiş bir Çin var. Acaba diyorum Çin'in bugünkü sıçraması her ne kadar Komünist Parti döneminde olmuş olsa bile komünizmin mi hesabına yazar yoksa komünizmin terk ediliyor oluşunun mu bir başarısıdır? Bence çok güzel bir tartışma konusu bu. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.